Unutma. Yüreğinde bir ismin imzası var ve sen onu silemezsin. Söküp atamazsın ne kadar uğraşsan da. Seninle beraber büyür içindeki sızı. İlk önce onu hissedersin başkasına dokunduğunda. Unutma. Bir kere sevdin mi uzun uzun yanarsın. Sitemler, öfkeler birikirken içinde sen azalırsın. Dilinde küfür, elinde kadeh hiç eksik olmaz. Günler böyle geçer gider, alışırsın, unutma. Sabahlar artık gecikir, ister sağa dön, ister sola. Gözüne uyku değil, gidenin hayali gelir. Kendini şiirlere verirsin. Elin sigaraya gider. Her on dakikada bir fena zehirlenirsin, unutma. Bir süre güvenmeyeceksin kimseye, kendine sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda sen susacaksın. Oflarla ahlarla başlayacaksın her cümleye. Çevrende senden başka herkes haksız olacak. Senin haklılığınsa çaresiz gidecek çöpe. Unutma. Bir gün kaldığın yerden başlayacaksın. Biri seni bulacak. Önce korkacaksın. Eski acılarını yakalanmaktan biraz ürkeceksin. Ne kadar dirensen de nafile, insansın sonuçta. Seveceksin. Eski acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da oruç bozulmaz derler. Sök at kafandan acabalarını. Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Artık kararmaz gecelerin. Bir daha yaşlar akmaz gözünden, emin ol. Sabahların gecikmez. Kim bilir ağladığın günlere gülersin, unutma. Bir defa öldün ya, zamanında bir daha ölmezsin.